Herkese merhabalar. Bugün size başka bir açıdan yaklaşıyor olacağım. Genelde işte gezilerden falan bahsediyordum. Bugün başka bir şeyden neden bahsedeceğim? Ola ki gez eti akıntınız var. Gez akıntısı daha doğrusu var. Ve boğazlarınızla ilgili problem yaşıyorsunuz. Bu feci bir durum. Bunu yaşayanlar, benim gibi yaşayanlar çok iyi bileceklerdir ki kuru öksürüklere neden olurlar. Nefes alma konusunda zorluk yaşayabilirler. Çünkü işte burun etleri şişer vesaire. Bunun bir çözümü var aslında. Çok da kolay yapılması çok kolay bir tarifi var. Bugün size ondan bahsedeceğim. Bunun için çok fazla bir şeyde ürüne de gerek yok. Bu aktarlarda falan da malumunuz o güzel çiçeklerimiz olan papatyalardan, çiçeklerinden kurutulmuş olanını alıyoruz. Ve bununla beraber işte suyun içerisinde kaynatıyoruz. Ben şimdi size bunları anlatacağım. Bir yandan da gösteriyorum nasıl olacak diye. Aslında yapılmışı da var ama <laughs> kolayına kaçtık aslına bakarsanız ama ben size yine de anlatmış olacağım. Şimdi tencerenin içerisine bir miktar suyumuzu ve papatya, kurutulmuş papatyalarımızı koyduk. Ve bunları kaynatmaya başlayacağız diye gösteriyorum. Evet. Ne kadar mı kaynatılacak? Yaklaşık 10-15 dakika kadar sıcak suyu da kaynatacağız ve aromasının suya vermesine sebep olmuş olacağız. Bunun sonrasında ne mi yapacağız? Bunu da biraz sonra göstereceğim ben size.
Kayıt.
Ve papatyalarımız, yani suya koyduğumuz papatyalar kaynamaya başladı. Suyu kaynamaya başladı. Dumanları da püfür püfür gelmeye başladıktan sonra altını kapatıyoruz. Yapacağımız işlem bu kaynamış olan papatyaları, kurutulmuş papatya çiçekleri daha doğrusu, bunları tencerenin içerisindeyken dumanından faydalanabilmek açısından daha evvelden hazırlamış olduğumuz havlumuzu, evet, yani <laughs> ben biraz büyük bir havlu kullandım. Yapmamız gereken şeyi gösteriyor olacağım ama nerede göstereyim? Şurada göstereceğim. Bunu <laughs> biraz komik duruyor ama komik bir şey ama çok faydalı gerçekten. Başımızda tamamen içimize çekip, aslında mevzuatımız şu. Ben bunu yapıyormuş gibi de gösteriyor olayım. Gösteriyor olayım daha doğrusu. Burada dursun.
Havluyu kapattıktan sonra ağzımızı iyice nefesimizi çekeceğiz ve ardından da burnumuzdan salacağız. Bu ne işe yarar? Bronşların açılmasını rahatlatacak. Bu kuru öksürüğün giderilmesini sağlayacak. Özellikle bu alerjik reaksiyonları olan hastaların benim gibi ve boğazlarıyla ilgili sorunlar yaşayan kişiler için inanılmaz derecede muazzam bir çözüm bence. Çünkü bununla ilgili ben çok uzun yıllardır sorun yaşıyorum. Ta ki geçtiğimiz dönemde bir doktorun bana verdiği bir öneriydi bu. Ve boğazımdaki bu acılar falan, bunu yaşayanlar dediğim gibi çok iyi bilecektir. Bu kuru öksürükle beraber boğazdaki acı artar. İşte bunun çözümü için muhteşem bir olay. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi ve yorum yazmanızı da rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.